Bugün sizlere yepyeni ve beni çok heyecanlandıran bir markadan bahsetmek istiyorum. Paese Cosmetics. Paese Cosmetics'in en önemli felsefesi cilt bakımıyla makyajı birleştirmesi. Makyaja başlamadan önce hyaluronik asitle cildi iyice nemlendireceğim. Güzelce cildin yemesi için parmağımla masaj yaparak uyguluyorum. Şimdi kolajen etkili fondötenimizi uygulayacağım. Gördüğünüz gibi çok natürel, çok doğal, çok rahat kullanabileceğiniz bir fondöten. Sıra geldi concealer'ımıza. Concealer'ımı cilt renginden çok açık olmayan uygun bir tonda seçtim. Concealer'ımı fondöten üzerine oturtuyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum. Kontür paletimde de hem yüze gölge, hem allık hem de highlight'ını uyguluyor olacağım. Yüzün kendi hatlarını belirginleştirecek şekilde çok hafif bir gölge yapıyorum. Hemen gölgemin üzerine yine aynı paletimdeki allığımı uyguluyorum. Allığımın üzerine highlight'ımı uyguluyorum. Diğer tarafa da highlight'ımı uygulayarak kontur, allık ve highlight uygulamamı bitirdim. Açık rengimizde göz kapağımıza baz rengimizi uygulayacağız. Açık ya da orta, kendi göz kapağınızın rengine ve ya da makyaj zevkinize göre farklı tonlarda seçme ihtimaliniz ve şansınız var. Orta koyu kahverengimi aldım. Kirpik dibine tamponla oturtuyorum. Farımı oturttum ve yukarıya doğru dağıtma fırçasıyla yumuşak hareketlerle dağıtıyorum. Makyajımızın derinliğini arttırmak için klasik bir far fırçası aldım. Bu sefer kirpik diplerine tampon hareketlerle oturtuyorum. Şimdi de silgi uçlu fırçamla aynı farı alt kirpik diplerine uygulayacağım. Göz altına uyguluyorum. Çok natürel ve çok doğal bir ton olduğu için günlük hayatta da çok rahat kullanabilirsiniz. Sıra geldi kahverengi göz kalemine. Kahverengi seçmemin nedeni doğal makyaj yaptığım için. Alt kirpik diplerine çok hafif kalemi uyguluyorum. Şimdi yine aynı fırçamla kalemi dağıtacağım. Aşağıya sürdük, dağıttık. Şimdi üst kirpik dibine çok ince kalemimizi sürüyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum. Fırçanızla hafif bir şekilde dağıtın. Göz kalemimizi dağıttık. Şimdi sıra maskaraya geldi. Adore Volume en sevdiğim maskaralardan bir tanesi. Dipten uca doğru zikzak yaparak maskaramı uyguladım.
Argan yağıyla zenginleştirilmiş rujumuzu uygulayarak makyajımı tamamlayacağım. Rujumuzu da tamamlayarak çok doğal, kendi evde de yapabileceğiniz, renkleri değiştirerek yoğun makyajı da çevirebileceğiniz bir makyaj örneği paylaştım sizlerle. Görüşmek üzere.